Yeni mezarlığa araba uçtu. Çorlu Hürriyet Mahallesi, Yeni Mezarlık mevkiindeki toprak yolda bir otomobil kontrolden çıkarak mezarlığa daldı.
Çok ilginç bir kaza, ucuz atlattınız. Neler söyleyeceksiniz?
Gitti, yapacak bir şey yok. Oldu, olan oldu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ee, olay yerini baştan bulamadık sizi.
Olay yerinden yoktum yani ben.
Bir yere mi gittiniz?
Yok, benim başka yere gittim. Tamam.